Merhaba, bugünkü masalımızı dinlemeye hazır mısın? Hadi başlayalım. Sen harikasın. Her zaman yanımda olan çok özel biri var. Kim olduğunu tahmin edebilir misin? Ben. İnsanları sevdiğim gibi aynı sevgiyi ve iyiliği kendime de göstereceğim. Başkalarını sevmek beni mutlu eder. Kendimi sevmek de öyle. Uyandığımda güne iyi başlamak için kendime gülümserim. Kendi kendime konuşurken ya da düşünürken samimi ve olumlu kelimeler seçerim. Merhaba güzellik. İşler yolunda gitmezse ve asla çok iyi olamayacağım gibi olumsuz cümleler kurarsam dururum ve kendimi cesaretlendirecek cümleler söylemeye çalışırım. Sakin ol. Sadece sabırlı olman ve daha çok çalışman gerekiyor. Kendimi rahatlatırım. Yapabilirim. Tüm hafta denize gitmeyi beklediğimde yaptığım gibi kendime moral veririm. Fakat sonra denize gidemem. Perdeleri kapatıp kuklalarla gölge oyunu oynayarak, kale inşa ederek ya da sütten bıyık yaparak kendimi neşelendiririm. Kendimi neşelendiremediğim zamanlarda duygularımı ifade etmeye çalışırım. Birileriyle konuşurum, mektup, şiir, hikaye yazarım ya da resim çizerim. Kalbime şunu söylerim. Her şey yoluna girecek. Kendimi sevmem, kendimi korumam gerektiğini bilmem demektir. Böyle zamanlarda aslan gibi kükrerim. Yürüyüşe çıkarım ya da biriyle konuşurum. Hastaysam ya da kötü bir gün geçiriyorsam kendime daha çok özen gösteririm. Sıcacık battaniyeme sarılırım, sevdiklerimle kucaklaşırım ya da bol köpüklü uzun bir banyo yaparım. Eğer hata yaparsam özür dilerim. Kazara bir soruna sebep olduysam onu düzeltmek için yardım ederim. Sonrasında kendimi affetmeyi de unutmam. Yaptığım hata için kötü hissetmek yerine kendime şunu hatırlatırım. Herkes hata yapabilir. Bir dahakine daha dikkatli ol.
Yeryüzündeki tüm insanların olduğu gibi benim de kendime özgü becerilerim var. Bunlar diğer özelliklerimle bir bütün oluşturur. Ben de herkes gibi gelişip büyüyen biriyim. Dünya şaşırtıcı ve inişlerle çıkışlarla dolu bir yerdir. Bunu sevdiğim herkesle birlikte tecrübe etmem gerekir. Örneğin bazen ailemle, bazen de arkadaşlarımla. Fakat her zaman kendi başıma. Hayatın boyunca yanında olacak çok özel biri var. Kim olduğunu tahmin edebilir misin? O kişi mükemmel, şahane ve harika olan sensin. Masalımız bu kadardı çocuklar. Masalın diğer çocuklara da ulaşabilmesi için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Diğer masallarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.